Levent aylarca geçici başhekimlik yaptığı halde ona teklif etmedi. Onu eleyebiliriz. Jülide kadın, onu da ele. Ve şimdi Aslan da kayıp. Onu da gönül rahatlığıyla eleyebilirsin.
Sen başarılı erkeğin arkasındaki kadın mısın bakayım?
Hayır. Sen başarılı kadınla layık olmaya çalışan adamsın.
Hala bu kadar komik olmana çok sevindim.
Ümit? Bey? Ne işiniz var burada?
Seni görmeye geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Ha, Suat, Ümit Bilen'le tanışıyor musunuz? O da kalp cerrahı.
İsmen biliyorum ama daha önce tanışmamıştık.
Merhaba. Suat Birtan değil mi?
Evet. Ha, gitmek zorundayım. Affedersiniz.
Zenan ben.
Ben de onunla gitmek zorundayım.
Nereden tanışıyorsunuz?
Okuldayken bir seminere gelmişti.
Tek bir seminerde mi bu kadar samimi oldunuz?
Okula sık sık gelirdi. Teklifsiz ve densiz biridir.
Evet, fark ettim.
Suat, beni görmeye gelmediğine eminim, saçmalıyor.
Aranızda bir şey var mıydı?
Hayır tabii ki. Yani bana benden hoşlandığını söylemişti ama asla bir şey olmadı.
İyi. Buna sevindim. Benden saklamadığın sürece sorun yok.
Zenan! Bütün gün seni aradım.
Ümit, ben nişanlandım.
<laughs> Güzel espri.
Ben ciddiyim.
Zenan ve evlilik. İnanamıyorum. Zaten parmağında yüzük de göremiyorum.
İşte yüzüğüm.
İşte buna şaşırdım. Kim? Tanıdığım biri mi?
Suat Birtan.
Bak buna hiç şaşırmadım. Tabii ki bir asistanla falan nişanlanacak değildi. Parlak, hem de çok parlak bir kalp cerrahından başka biri olamazdı.
Gitmek zorundayım.
Hiç değilse benimle bir yemeğe çık. Geçip giden seneleri ve beni peşinden nasıl koşturduğunu konuşuruz. Yemek yiyorsun değil mi?
Evet, yiyorum. Suat'la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.